İyi mi?
Ver oğlum onu. Gel.
Demir'in karısı Zerrin. Bak o onu boşamaz. Ailemizin başına bela oldu.
Uzak şehrin ihanetle örülü ve barut kokan gölgelerine doğru, ruh sarsıcı bir inişe hazırlayın. Destanımızın yaklaşan bölümü, hikayenin bir sonraki aşamasına yönelik hazırlıklar yerel bir gerilim cehennemini ateşlerken, hayran kitlesini şoktan felç edecek ölümcül bir sınav niteliğinde. Patlayıcı 44. bölümde, Boran'ı felaket niteliğinde bir ifşaat bekliyor. Alya ve Cihan arasındaki bağa dair sarsıcı gerçeğin maskesini düşüren Boran, onların geleceğini küle çevirmek için avcı bir planı infilak ettirecek. Eğer Boran'ın diziden kalıcı olarak tasfiye edilmesi, Permanent Liquidation için çığlık atıyorsanız, hemen o beğeni butonuna basın ve abone ol zilini ateşleyin. Yorumlar kısmında onun silinmesi, deletion, için volkanik bir destek patlaması görmek istiyoruz. Meselenin sarsıcı gerçeği şu ki, bu dizinin mirası tüm önceki beklentileri küle çevirecek volkanik bir zirveye ulaşıyor. Cihan sonunda Alya ile olan ilişkisinin biyolojik gerçekliğini Boran'a itiraf etmek zorunda kalarak, yüksek hızlı bir kaos ortamını tetikliyor. Sadakatte yaşanan nefes kesici bir ters köşeyle Boran, Cihan'ın düşmanlarının en büyük avcısı olan Ecmel'le ölümcül bir ittifak kuracak. Onların avcı planı, Cihan'ı yakıp yıkıcı bir tuzağa çekmek için Nadim'i insan yemi olarak kullanmayı içeriyor. Ecmel, geçmişte Azemal Boran'ın tasfiye edilmesi emrini Nadim'in verdiğine dair titanyum kanıtlar sunacak. Cihan, yerel bir öfke cehennemi içinde Nadim'le yüzleşecek olsa da, Ali ve Deniz'i babasız bir gelecekten korumak için kalıcı bir tasfiye dürtüsüne direnecek. Cihan, öldürmek yerine yaralayarak hapis sınavından kurtuluyor ve Boran'ın cinayet tuzağını tam bir parçalanma, disintegration, durumunda bırakıyor. Alya ve Cihan'ın ruh sarsıcı birleşimi için verilen hukuk mücadelesine gelince, Boran'ın evliliklerini iptal ettirmek için yaptığı yüksek riskli başvuru felaket niteliğinde bir başarısızlığa doğru gidiyor. Alya, yüksek hızlı bir soruşturma sayesinde Boran'ın Bulgarlarla olan gizli anlaşmalarını ve başka bir kadınla olan avcı sadakatsizliğini maskesinden sıyıracak. Dahası, onun bir yıl boyunca Ömer Bakır takma adını kullandığına dair titanyum gerçek mahkemede unmask edilecek. Bu nefes kesici dönüş, evliliklerinin titanyum bir bağ olarak kalmasını sağlayarak, Boran'ın onların mutluluğunu tasfiye etme girişimlerini boşa çıkaracak. Alya'yı konaktan koparmak için yüksek hızlı bir kaçırma girişiminde bulunabilir. Ancak Cihan ailenin titanyum kalp atışı olarak kaldığı sürece, Boran'ın avcı çabaları başarısızlığa mahkumdur. Eş zamanlı olarak, Kaya nihayet Demir'in zerrini sakladığı hastanenin izini sürerken anlatı hiyerarşisi de kayıyor. Tesise sızdığında, doğumun biyolojik gerçekliği zaten gerçekleşmiş olacak.
Ancak mucize bebekleri, bir kuvözde hayata tutunmaya çalışarak yerel bir hayatta kalma cehennemine girmek zorunda. Kaya onları Albora konağına götürmeyi planlarken, Sadakat Zerrin'in girişine karşı titanyum bir kalkan gibi hareket edecek. Demir'le olan evliliğinin kalıcı tasfiyesi sonuçlanana kadar, Sadakat onu bir gelin olarak kabul etmeyi reddediyor. Bu zorunlu sürgün, Kaya ve Zerrin'in ayrı bir meskende sığınak bulması gerektiği anlamına gelirken, Cihan da Demir'in evlilik iddialarını küle çevirmek için yüksek hızlı bir yasal saldırı başlatıyor. Hayran kitlesi bu tekrarlayan avcı döngüsünden yoruldu. Dizinin köklerine, titanyum bir aşiret destanına dönmesi için çığlık atıyoruz. Cihan'ın, Boran'la olan ölümcül sınavda batağa saplanmışken, tartışmasız aşiret reisi olarak tam potansiyelini henüz göremedik. Sarsıcı gerçek şu ki, izleyici odak noktasının bu çorak toprakların yüksek riskli politikalarına kaydığı nefes kesici bir dönüş talep ediyor. Daha fazla patlayıcı güncelleme için tetikte kalın ve bu yüksek hızlı gizemi derinlemesine incelediğimiz hayran ordumuza katılın. Bu destan, her sadakat atomunun test edildiği hayatta kalmanın biyolojik bir gerçekliğidir. Bir sonraki güncelleme için tetikte kalın.